Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Meloş'la beraber hayvanlara geldik. Soros Baba da ileride. O kocasıyla beraber geliyor hayvanlar artık. Artık diyorlar ki yani Polat Baba sen evde kalabilirsin, hayvanlar bizde. Bugün hava öğleden sonra güzel oldu. Dün acayip bir yağmur yağıyordu. Saat onda bir başladı. Yani akşam saat yediye kadar aralıksız yağıyordu maşallah. Bizim Beşiktaş burada kocaman oldu. <laughs> Melo. Meloş kendine gölge mi arıyorsun Meloş? He? Kendine gölge yer mi arıyorsun kızım? Kocaman oldun ha. Kocaman bir kız olmuşsun. Ha prensesim? Yani bir ay seni böyle takipçilerimize göstermesek emin ol ki hiç kimse seni tanımaz. Bence. Ama babana benzerliğinden dolayı belki tanıyabilirler. Değil mi? <laughs> Ot mu yiyorsun? <laughs> Kızım benim. Benim kızım. Prenses gel. Meloş. Meloş seni götürüp suya atayım mı? Biraz yüzecek mi kızım? He? Kızımı götürüp bir suya atayım mı? Hadi gel. Gel gidelim. Yine kara bulutlar gelmeye başladı. <laughs> Ulan Meloş sen bu sorustan ne istiyorsun Meloş? He? Sabah akşam Soros'u dövüyorsun Meloş sen. Tut çek kızım. Tut çek kızım. Parçala ağzını parçala. <laughs> Aslan paçam benim. Aslan paçam benim. Parçala. <laughs> Geldim iki dakika burada oturdum. Geldiler bırakmadılar oturayım. <laughs> He? <laughs> Sonra. <laughs> Aslan Soros'um benim. Aslan Soros'um benim.
Ne haber? Gel kızım. Hadi gel. Şu yürüyüşe bakın. Şu endama bakın. Şu kızımın şu güzelliğine bakın. Soros'um. Gel oğlum. Baba. Soros baba. Soros bir efsane gerçekten. Yani bu tür köpekler gerçekten zor bulunur. Ama mesela Soros ve Melinda'dan düşen yavruları yani gerçekten hayal bile edemiyorum. Efsane olacaklar, efsane inşallah. Soros baba. <laughs> Şu hareketlere bakın ya, bunların şu hareketlerine bakın. Hani Melo sen ne yapıyorsun? He? Meloş Faça. <laughs> Soros'un ayağını komple ağzına alıyor üçkağıtçı. Gel bu tarafa, karınca yuvalarına girdiniz. Lan Meloş bu sıcak havada da bile kavga ediyorsun oğlum sen. Sen nasıl bir güzel bir kızsın böyle. Ne? En sonunda tokatlayacağım seni. <laughs> Meloş yakala. Aferin kızıma. Önemli olan tasmayla e, kavga etmek. Yakala, salla. Sirkele kızım. <laughs> Ha, hemen hemen ayağa gidiyor. Bak hemen ayağa gidiyor. <laughs> Bu defa o kendini atıyor yere. Diyor Meloş, e, diyor Soros gel. Yapıştır kızım. <laughs> Yani vallahi ben böyle otururum yirmi dört saat böyle bunları izlerim. Böyle bıkmam bunlardan. Ya gerçekten maşallah kocaman kız olmuş ha, bak kızımı nazar etmeyesiniz.
Harekete bak. Direkt gırtlak, direkt gırtlak. Gırtlağı tutamayınca ayağa koşuyor. Yap, yakala kızım. Sen daha Soros'tan daha çok şey öğreneceksin. öğreneceksin. <laughs> Gerçeğe çevirme Meloş. <laughs> İnat, inat, inat. Babası gibi inat, babası gibi inat. Kesinlikle ve kesinlikle eyvallah etmez. Hele ki yemeğin üzerinde. Hayatta bırakmaz bir köpek yanına gitsin. Zana ve Polat'tan hariç. Yani cesur olsun, Soros olsun. Kesinlikle yemeğini alamazlar ondan. <laughs> Polat bir göz altı böyle bakıyor Meloş'a. Meloş hemen yemeğini bırakıyor gidiyor. Diyor tamam gel baba sensin. Meloş seni atayım mı suya? He? Biraz yüzecek mi kızım? Gel sonra seni atacağım. Gel oğlum. Gel, gel gidelim. Götürdüm suya attım. <laughs> Kaldırdım denizin direkt içine. <laughs> Biraz daha serinledi ya. Daha başlarlar oyun oynamaya. Gel kızım gel. Gel. Nasıl ya? Niye kaçtın? He? <laughs> Meloş'u devirdi. <laughs> Meloş birazdan başlar gerçeğe. Ben hayvanları eve götürünce bunlar tarlanın içinde başlarlar oynamaya. Oynarlar, oynarlar. Bir saat daha oynarlar böyle. Ondan sonra direkt eve gelirler. Yemeklerini yerler. Daha gece vardiyasına başlarlar. <laughs> Koçum benim. Ne arıyorsun? Meloş gel, Meloş gel. Koçum benim. <laughs> Ulan hep bizi yıkadın. Üçkağıtçı seni. Meloş Soros'tan daha çok oyun oynamayı seviyor.
Gel. Sur sur sur. Gel oğlum. Gel koçum benim. Aferin benim oğluma. Hadi gel baboşum. Canavar.